Takip modlarından bir de görsel takip modu var. İzleme ayarları. Evet. Şimdi bu modda bu drone'u bulalım. Şöyle geçelim. Yanları tarlada güvenli bir yere alalım. Bu takip modunda DJI'da ekrana dokunup bir kare oluşturuyorduk. Burada ters cimdik atma metoduyla bir kare oluşturuyoruz. Şimdi bu ters cimdik atma metoduyla oluşturduğumuz karedeki objeyi drone'umuz takip ediyor. Bunu takip ederken joystick hız sınırlayıcı var. Uçak rotasyonu otomatik diyor. Yörünge tur hızı. Şimdi bu yörünge işi biraz sakat. Etrafım çok boş değil. Daha önce bastığımda beni kaybettiğinde böyle abuk subuk gerilere bir yerlere gitti. Onun için burada bu denemede yörüngeyi açmayacağım. Cihazın joystick referans cihazın konumu, mobil cihazın konumu, mobil cihaz araç hareketi diye seçelim bakalım. Uçak rotasyonu otomatik. Bak orada alternatifler, o rota var, varsayılan var, mobil araç. Varsayılan herhalde seçtiğimizdir diye düşünüyorum. Bakalım biraz yürüyelim bakalım ne olacak. Ben gidiyorum, beni takip ediyor ama benle birlikte gelmedi. O zaman şeylere bakalım. Şimdi şurada aracın yüksekliğini arttırın. Aracın yüksekliğini arttırdık. Buradan yükseklik şeyle arttırıyoruz. Yüksekliği arttırdık. Şunu kapat diyelim, cimdiğimizi bir daha atalım.
Joystick referans, uçak, joystick hız sınırlayıcı, yörünge tur hızı, yörüngeyi başlatmayacağım. Şu nedir? Tamam, seçtik. Yürüyelim bakalım ne olacak. Şuradan dönelim. Fena değil sanki. Peki şimdi aracın içindeyiz ve araçla birlikte hareket ettiğimiz için gerçekten aracımı takip ediyor. Yoksa hala GPS nedeniyle kumandayı mı takip ediyor? Onu anlamaya çalışalım. Güneş bu tarafımızda. O zaman bu tarafa doğru gidelim. Hareketler benim hatam. Şey yapmaya çalışıyorum.
Hedef kayboldu.
Toparlamaya çalışıyormuş. Şunu normal FPV'ye alalım. Şimdi beni bulduralım. Şimdi takip alalım. Şimdi gerçekten beni mi takip ediyor? Yoksa kumandayı mı takip ediyor? Noktadan sonra ben ne yürüyor? Peki.
Kumandamızı araç üzerine bırakalım. Burada ayarlarda joystick hız limitleyicisi, uçak rotasyonu otomatik, yörünge tur hızı 1.3 metre, varsayılan. Peki. Şimdi yörüngeyi çalıştıracağım. Ama kumandayı bırakmayacağım çünkü daha önce ters bir hareket yapmıştı. Ters bir hareket yaparsa fikrim olsun diye. Bence fena değil. Oldukça başarılı.
Benden çok uzaklaştı. Aslında bu beklediğim bir şey değil. Daha önce araçla takipte de bunu yaptı. Bana olan mesafeyi niye korumuyor? Onu merak ediyorum. Peki aynı noktaya gelecek mi? Yani benimle olan mesafeyi 32 metreye çıkardı. Başlangıçta kaçtı hatırlamıyorum ama bu kadar değildi. Yaklaşalım kendimize.
Hedef kayboldu.
Hedefi kaybetti. Peki. Bu benden uzaklaşması sinir bozucu. Onun haricinde onu da belki ben çözemedim, bilemiyorum. Şurada hedefi kendimiz yapalım tekrar. Benden uzaklaşması sinir bozucu. Dönerken, normalde uçarken yapmıyor da peki yörünge durduralım. Yörüngeyi durdurduk. Şimdi dönerken şimdi geri geri gidiyor, fena değil. Size video çekeceğim diye toz altında kalıyorum. Şimdi kumandayla birlikte yürüdüğümde benimle birlikte geldi. Enteresan. Beni kaybetti, kafasına göre arayarak gidiyor.
Düşük güvenlik sebebiyle takip sona erdirildi. Hedef kayboldu.
Yani kendi mi durdu güvenlik sebebiyle yoksa ben mi orada değiştirdim? Takipte kaybederse Allah kerim. Onun için biraz dikkat etmek lazım.
Deneyeceğim bir şey kaldı mı? %40 batarya kalmış. Geri dönelim evimize. Peki. Aa, yok bu değil. Bu. Takip yüksekliğimizi arttıralım. Takip yönümüzü ne tarafa yapacağız? Güzel. Bir dakika, mesafelere bakalım. 10 metre, 19 metre, tamam. Takip diyelim, bir konumunu alsın. Konumu böyle iyi diyebilir miyiz? Nesne yüksekliği 1, obje fark açısı, yüksekliği arttıralım. Uzaklık 19 metre iyi. Nesne yüksekliğini biraz yükseltelim. Uzaklığı biraz arttıralım. Yüksekliği de biraz falan. Hadi bakalım gidelim şimdi nasıl olacak. Gimbal'ın sağa sola dönmesi rahatsız edici ama bu drone'un gimbalinde problem olabilir. Bir dakika. Gimbal.
Uyarı, uçak pil 24 yüzde.
Heyecana gerek yok. Biz drone'umuzu indirelim.
Uçak eve dön isteminde bulunuyor. Uyarı, uçak pil 21 yüzde.